Attention all units.
Bir şey yapılması gerekiyorsa yapacaksın arkadaş.
Bence çok vasat ya.
Bu kadar basit. Ne takılması gerekiyorsa onu takarım arkadaşlar. Hiç umursamam yani.
Hi, Herman.
Eskiden o kafada değilim tabi. Ama iyi ki bu kafada olmuşum yani.
Acaba şey taksam nasıl gider?
What you said last time.
Biraz daha dengelemek için FAMAS'ta flash yerine muzzle taksam nasıl gider acaba dengelemesi?
Wow, that's considerate.
Ya ne yapacaksan onu yap.
Silahın çünkü recoil'i çok zor. Az bir şey aşağı doğru fareyi çekiyorum, yukarı uçuyor.
What's the money for, Herman?
Hala ben bilmiyorum. Ben oyunun bana gösterdiği göstergeye göre hareket ediyorum.
Actually, I don't. Just trying to make polite conversation.
Ne artım olur diye.
Ya şu silahı bu kadar kırdılar ya, ben bir şey demiyorum.
But this could be so much more rewarding if we connected on an emotional level.
FAMAS güzel silahtı bu arada. FAMAS'ı sevmeyen yoktur yani.
Wait, I forgot. You don't have emotions.
Evet güçlüydü evet de bu kadar da kırmazsın ya.
Dünyanın en güçlü, yani Rainbow'un en
Vallahi kaldıracak.
Come on, Herman.
güçlü silahlarından birisiydi.
At least talk to me
Ya onu
En
so we can make it interesting.
yapacağına recoil'i recoil, recoil'in biraz içine sıçsaydı amına.
tutulabilir silah. Lan fire'ını düşürsünler oğlum.
Tamam recoil'e de var.
Fire'ını düşürsünler.
What?
Biraz fire'dan bir şey olmaz Talha, doğru mu?
Gotcha. Now let's talk.
Biraz biraz buffla, bufflamak yerine nerflersin, doğru mu? Bir şeyi.
Yok ben çözümü
Noted.
Bunlar nerflen içine sıçra tutama.
buldum bu silahta. Bu silahta şey kullanılmaz.
Tutma diyor.
Honestly, Herman, why are you robbing again?
Adı neydi? Eko kullanılmaz.
You know the police are watching your every move.
Zaten silah bok gibi gidiyor.
I mean, we all
Yakın temas
Öyle takın.
know you're kind of dumb, but I didn't think you were this dumb.
oynayacaksın onun anladığım kadarıyla.
You must be desperate, which means you're not just
Uzaktan gitmiyor ki zaten. Silah uçuyor mermileri.
dört dört x'le oynardık la biz onu.
stealing for yourself. You must be working with someone,
dört x. O iki buçuk lan.
ACOG işte.
or for someone.
ACOG.
You can tell me who it is now, or make me
ACOG ya.
O iki buçuk diye geçiyor.
punch it out of you later.
Ya neyse biz dört x diyoruz.
Your choice.
P U B G'den bilenler biliyor onu, dört x deriz.
Rainbow'un iki buçuğu.
Rainbow Ubisoft'un malı. Can abi.
Move, move!
Yani
Ha burada mısın? Sesin solun çıkmadı da. Can abi burada mı değil mi?
ben de
Oynuyor değil mi?
Evet.
Oyundasın.
ya yatacağım biraz.
Senin adına da gerçekten üzüldüm ya. İyi oldu.
He's getting away.
Kendine gel ya.
Yapacak bir şey yok abicim ya. Allah daha iyi kötülerinden saklasın.
Amin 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 amin. Rabbim şifa versin inşallah.
Aslında şu anlık sorun yaşamadım biliyor musun?
Rabbim şifa versin inşallah Can abi. Seninle de konuşacağım. Can abiye de cevap... Ananım adamı kaçırdım.
DirectX on ikide oynamak gerekiyor galiba ya, oyunu çökmüyor şu an.
Ya o da var da.
Dedim ben sana.
Honestly, Herman, why are you robbing again?
Tabii ama on ikide F P S düşüyor.
You know the police are watching your every move.
Ne yapacaktın ya öyle.
Ya oynamak istiyorsa öyle evet.
I mean, we all know you're kind of dumb, but I didn't think you were this dumb.
Ya şimdi ben bilmiyorum.
You must be desperate, which means you're not just stealing for yourself.
Ben deneseydim sana bir söylerdim ama. Yani bende yüklü olmadığı için sana bir kesin bir şey de diyemiyorum Talha.
You must be working with someone, or for someone.
Ya Talha işte böyle böyle.
You can tell me who it is now, or make me punch it out of you later.
Haklıymışsın da eksi on bir problemliymiş diyemiyorum yani.
Your choice.
Lan çıksana oğlum haydi.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben düşük sensi o kadar açtım ki Rainbow'da muhtemelen eski sensime dönsem uçuyor gibi hissederim onu.
Move, move, move!
Alışman,
Alışman daha iyi. Düşük sens her zaman iyidir bu arada, unutma.
alışman güzel.
Bir şey söyleyeyim.
Benimki bayağı düşük ama dört lan Rainbow.
Düşük sens bu arada açık ara farkla şey çok iyidir. Düşük sensin varsa ona alışmaya devam edeceksin. Bu kadar basit yani.
Ne kullanıyorum şu an? dört dört sekiz yüz D P I.
You know what, Herman?
D P I niye dört yüz değil diyeceğim.
You have like zero personality, but your suit is awesome.
dört yüz D P I'de ben döne, döndüremiyorum aim'i.
Can we talk design details?
Bu arada şöyle bir şey var Talha. Eğer kayma özelliği efsane olan bir mousepad kullanıyorsan dört yüze bile düşürebilirsin yani. O biraz da mousepad'in de. Bir de skratezler de önemli.
Yok, benim mousepad'im o kadar iyi değil.
Skratezler de önemli.
Mousepad'im, mousepad'im iyi değil.
Good work, Spider-Man.
Bir de üzerine dört yüz D P I'ye alışkın değilim.
Did you learn anything about his motive?
Ben yıllardır sekiz yüz oynuyorum.
I tried. He's not very talkative.
Ayrıyetten altındaki
dört yüz daha zor.
Plus, I think he hates me.
skratezlerin ne olduğunu biliyorsun değil mi Talha?
You have that effect on a lot of people.
Aynı
Skratezin ne olduğunu biliyorsun değil mi?
You love me, right, Yuri?
şeyler değil mi?
I tolerate you.
Kaymasını sağlayan etrafında bir şeyler var.
Wow. That might be the nicest thing you've ever said to me.
Onlar skratez deniyor ona. Can abi biliyordur da.
Evet, biliyorum benim değiştirelim.
O skratezlerin skratezler çok önemli.
Benim değişebiliyor.
İşte o skratezler çok önemli işte.
Looks like I got some free time.
Onlarla genelde daha rahat bir oyun deneyimi yaşayabiliyorsun Talha.
Maybe now's a good time to look into that mask.
Diyor.
Oh, it's M J.
Bir de iyi bir mousepad'in varsa senden iyi gidiyor yok yani.
Hey, M J. You're up late.
dört yüz D P I'da bile oynayabilirsin yani.
Just catching up on the news. Looks like you had quite an adventure with
Yani bu arada şaka
Alıştım ama
Shocker tonight.
da yapmıyorum yani.
yıllardır, yıllardır sekiz yüz D P I oynuyorum.
Yeah, he was unusually combative. Anyway, thanks again for dinner.
Sen bir o mouse dediğim mousepad'i bir gör de.
What do I owe you?
Ondan sonra yağ gibi kayıyor bildiğin.
How about a favor? Still have that mask from the gallery?
Tereyağı gibi kayıyor bildiğin.
Yeah, I'm actually on my way to the
İyi.
Acaba Hasan Rainbow'a girse eğimi nasıl olurdu?
Feast Center now to ask Martin Lee about it.
Büyük ihtimalle bok gibi olur.
Martin Lee, why?
Aa, o kadar diyor ha.
Şaka yapmam bu arada.
Almost morning. Mister Lee will be here soon. I could use a snack.
Şaka yapmam kardeş.
O kadar kötü diyor ha.
Oğlum yalan mı atacağım sana? Ben kaç gün kaç zamandır B F bak o kadar B F'ye alışmışım ki. Yani o tarz farklı bir oyunun nasıl oynayacağımı bile unutmuş olabilirim yani. O kadar söyleyeyim sana.
Bilmiyorum, hala zevkli geliyor ya. Farklı oyunlarda oynuyorum da arada bu arada gibi.
Mister Lee's usually in his office now.
Bir şey demedim oğlum sana. Ben sadece dedim yani.
Daha bir şey demedim değil mi?
Baba farklı oyunlar ama hani her oyunu deneyimlemek isteyen bir insanım. Onun için güzel oluyor yani. Her şeyi deneyimle. Çünkü hayat bugün.
Oynuyorum ya bu aralar bakma.
Bugün varız yarın yokuz arkadaş.
Bu aralar bir diş ağzında pek bir şey yapamıyorum ama yaptığım zaman oynuyordum.
Bir şey demedik oğlum. Sen sağlıktan he- her şey hiçbir şey önemli değil yani sağlıktan, anladın mı? Sağlık en önemlisi yani biliyorsun.
Peter!
What can I do for you?
Önce sağlık sonra insanın her istediği olsun yani.
I'm sorry to bother you, Mister Lee. I have a friend, Mary Jane. She's a reporter. She's doing a story on art imports, and she found this piece.
Olacaksa. Nasip olacaksa tabii.
<sighs> Well, she wanted an expert opinion on it, and I know you have a degree.
And this might be the first time I actually get to use it.
Yani
Let's see what you have.
biz de şeyiz oğlum yani yeri geliyor. Bak dün daha iyi oynadığım oyunu oynayamıyorum çok yerde.
Interesting.
Call of Duty. Dün kaç K D'ye kadar çıkarttığımı Can abi
Where'd you find it? I, I...
I'm really not sure.
gördü yani canlı olarak.
Why, what is it?
Biliyorum.
A replica of an antique Chinese opera mask.
altı nokta elli. Attın gittim amına.
I haven't seen one in years.
İyiydi ama la. Kötü değildi.
This symbol here roughly translates to demon.
Demon?
Acaba diyorum böyle hani işin şeyi bir yana da iyi bir masa, iyi bir koltukla acaba nasıl daha iyi oynayabilirdim mesela.
Uh, my father read me ghost stories with that mask and symbol in it when I was young. Scared the hell out of me.
<laughs>
Oynarsın.
Ya var ya ben önceden hani bazı şeylere laf ediyordum da yani oynadıkça daha iyi oynamak istedikçe insan daha net alışıyor, bazı, anlıyor bir şeylere.
Peter, listen. That mask is... It could be connected to dangerous people.
Ulan diyorsun ki iyi bir masa ve iyi bir sandalye, yani iyi bir oyun koltuğun varsa
Mary Jane might want to find a different story.
Do you think she's in trouble?
yani oyun oynayamaman gibi mümkün bir şey olmuyor genelde Can abi.
I don't know.
Daha rahat hissediyorsun kendini.
Why take the risk?
Tabii öyle.
Yanlış anlama. Yani oturuyoruz, oturduğumuz yerde rahatsız yani ha. O kadar. Mesela şu an senin ne kadar rahat olduğunu yani hissedebiliyorum yani.
The symbol inside the mask means demon. It really spooked Mister Lee. Never seen him like that. He even said you should drop the story.
Tahmin edebiliyorum yani sen şu an rahatlığını.
Ben rahatım da.
Fat chance. Do you think Mister Lee knows more than he's letting on?
Sahibim.
No, I think he just had a weird flashback or something.
Sırtım rahat değil biraz o yüzden.
Çünkü bir oyuncu koltuğu, çokça oyuncu koltuğu deneyimleme fırsatım oldu.
I know his childhood was pretty traumatic.
Yeah, that makes sense.
Öyle böyle rahat değil ya.
Demons, huh? Catchy name. Okay, gotta get writing.
Geçtiğin zaman var ya pamuk gibi oluyorsun la, pamuk gibi.
See you soon.
Yani dersin bu böyle bir şey yok ya.
Well, that went about as well as I could have hoped.
Ben zaman bunlar zamanda neredeymiş, ben niye almamışım dersin yani.
Partnership with restaurants and grocery stores works great.
Yani
Any
İnsan öyle diyor yani.
hayır.
surplus food comes right here.
O kadar rahat, o kadar şey ki yatarsın demezsin ki sabaha belim ağrıdı demezsin yani. O kadar. Ekstradan birkaç gün deneymiş, deneyimlemişliğim olduğu için ekstradan çok iyi biliyorum yani. Nasıl bir şey yapmış, nasıl bir şey yapmışlarsa puşlar.
Allah'ım sana da
Çok güzel yapmış.
Allah'ım sana da versin.
Amin cümlemize Rabbim olmayana da versin. Şu an sıkıntı değil. Ben benim derdim şu an bir memlekete gitmek. İkincisi alabileceksem o eski şey de olsa idare eder bana. Hani o- ofis sandalyesi bile olsa o bile işimi görür yani benim.
Got some time to kill before Doc needs me at the lab. Let's do a little Spidey workout in the city.
Yeter ki anasını bir tane oraya gidince alabileyim.
Seni, senin, senin sizinkinin hatası senin demeyeyim de memleketten geri dönmekti.
Yapacak bir şey yok. Her şey ol ya nasip işte abi her şey ya. Her şey olması gerektiği gibi işliyor işte. Ha öyle ha böyle.
All units, a break-in was just reported. Response needed north of Houston.
Şimdi ne desem boş yani biliyorsun.
Ben sana dedim ama sizinkini anlamadı. Tabii.
Yapacak bir şey yok. Olanla öyle ne çare yok. Ya ne desem boş şu an yani. Ya zaten ben oraya gidince sana demiştim Can abi beş yüz liraya kadar bile var. Ben onları dört yüze kadar bile düşürürüm. Yani sıkıntı değil yani. Şimdi idareten idare eder şimdi bununla. Mecburiyetten yasa. Pek sevdiğimiz bir şey değil de bu. İşte mecbur.
Ananı avradını. Hop eyvallah.
Sen.
Hop Lost and Found diye bir başarım aldım. Evet canım. Benim.
Vallahi biz zamanında çok şey kaçırdık da yapacak bir şey yok abicim.
Peter, Mister Lee spoke to me. He seemed worried.
Yapacak bir şey yok. Her şeyin hayırlısı ya aman.
Are you into something dangerous?
Canımızın sağlığı yerinde mi yerinde?
Oh, it's just a story Mary Jane's investigating.
Ona bakıyorum ben canım şu anda.
Don't worry, I'll make sure she's careful.
Çok şey kaçırdık zamanında değil.
Please tell me you two are back together.
Benim en büyük eşekliğim Fortnite'a başlamak oldu.
We're talking again. Baby steps.
Öyle deme, Fortnite iyidir, hoştur da o kadar bokunu çıkarmayacak
I hope I didn't upset Mister Lee.
He's just concerned.
diye
I was actually touched by how concerned.
Şimdiye kadar var ya, sana şunu söyleyeyim mi?
I knew he liked you.
Bitirmediğim oyun olmazdı.
He admires how dedicated you are to helping others.
Ve almadığım oyun da kalmazdı. Hep Fortnite yüzünden ben oyun almamışımdır.
I think you remind him of himself when he was younger.
Elimize para geçmiştir yani.
Both orphans, both so smart.
Bir kere Fortnite'a Battle Pass yatırdık, tamam.
Well, the admiration's mutual.
Gidiş o gidiş. Daha da anasını kaldı işte.
You got a good boss, May.
I'll tell him you said so. Love you, Peter.
diyorsun.
Yani ben oynamasam alırdım birkaç oyun. En azından birkaç oyun alırdım Can abi. Tahminim o yönde yani. Yapardım Can abi gene elimden geldiği kadar ya. Çok yapamasak da en azından elimizden geleni yapardık diye düşünüyorum.
Alırdın ortak oyunları da.
üç beş bir şeyler olurdu Can abi. Yani çok belki bir abartı bir şey olur muydu bilemem ama. Hani üç beş olurdu ya, üç beş. Ona göre vereceğim bu oyun.
Ne oynuyor?
Hello?
Spider-Man'deyim hala. Dedim hazır bir, bir bölüm daha çekeyim.
It's Doctor Octavius.
Oh, hey, what's up?
Yarına iki video olsun. Kanalı boş boşlamayalım.
Lance Corporal Texidor is here for a fitting.
I totally forgot. I mean, I mean, I, I didn't forget, forget. I just, I, I'll be there soon.
Videoyla doldurabildiğim kadar doldurayım Can abi.
His tardiness is starting to become a pattern. Come on, Parker.
Bir de şu dediğimiz siteden şey gelene kadar boşlamayalım hiçbir şekilde.
You're better than this.
<sighs> He's right. How did I lose track of time?
Zaten key veren site, e, key diye şey diye seri oluşturacağım verirse. Öyle diye başlık atıp devam edeceğim yani Can abi.
Canlıya, canlıya yaparız.
Bakarız ya işte, daha şu an bir şey belli değil ya, şeyde daha bir şey vermedi Can abi biliyorsun. Yani biraz bekleyelim.
Vermez şu an. Biraz çabalayacağım. Biraz çabalayacağım.
İşte biraz ne zaman verir bilmiyorum yani. Zaten haberi gelir diye biliyorum Gmail'ime.
How does it work? Just like a natural arm.
Gmail'e atıyor değil mi direkt key'i?
Think of what you want it to do, and...
Evet, oradan bağlantı atar.
Kendi istediği oyunu çekip mi biz istediğimiz oyunu alıyoruz? Nasıl oluyor o iş?
Atıyor oyunu, çekersen istediğin oyunlar veriyor.
Ha, kendi istediği oyunu çekiyoruz anladığım kadarıyla değil mi?
Evet.
Yoksa hani diyecektim mesela ben Dying Light iki istedim örnek.
Hey, what
Hayır hayır.
Onu verdi.
do you think you're doing?
Ben
Onu
The site's been declared a
çektim.
vermez.
safety hazard.
Hı. Ha, kendi istediği bir oyunu veriyor.
Stop that right now!
Sonra onun key'ini mi veriyor?
Görev, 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 görev gibi düşün.
This is highly sensitive equipment.
Görevleri yaptıkça artıyor.
That's it. I'm calling the mayor's office directly.
Neyse verirse orada beraber bakarız olmadı.
Peter Parker, how the hell are you?
Başta bir başlasaydık iyiydi Can abi.
Speak of the Devil.
Mister Osborn.
İyi olurdu. Bakalım.
Oh, please. How long have we known each other?
Benim bir, bir haftaya kalmaz verir diye düşünüyorum ama tahmin olarak.
It's Mister Mayor.
Allah'tan bir şey olmazsa.
It's Norman. Norman!
Norman, what do you think you're doing?
The grant agreement you signed has strict safety provisions.
Ya bana var ya bu işi anlatacak bir böyle sağlam bu işi bilen adam lazım Can abi.
This isn't your first violation.
Mesela bu işin affedersin de <laughs> şimdi söylerdim de yani
Those were excused.
By me.
işin şeyini öğrenen adamlar derler ya.
You should have confiscated this equipment long ago.
Şerefsizliğini öğrenen.
But I've had a breakthrough.
Ondan lazım yani Can abi.
Ben biliyorum da zamani zamanında düzgün şimdi bir sürü şey almıştı.
Thank you for your great service to our country. These folks will escort you to Oscorp Robotics, where you'll receive the latest in prosthetics.
Ya işte. Neyse.
No charge.
This isn't about safety infractions, is it?
Geç kalmış değiliz birçok şeye Can abi.
I'm trying to help you, Otto.
Sıkıntı değil. Ha geç kaldığımız şeyler var mutlaka da. Sıkıntı değil.
You're free to continue your work in a secure environment.
Hiçbir zaman hayatta geç kalmış değilizdir Can abi.
At Oscorp.
You always were the smartest guy in the room.
Zamanla onu da yoluna sokarız Allah'ın izniyle Can abi. Ben öyle düşünüyorum.
You haven't changed a bit.
Senin fikrin ne bilemem ama
İnşallah. İnşallah.
Neither of you.
Evet.
sokar sokarız. Allah nasip ederse.
Zarar, zarar, zarar nerede, neresinden dönerse kârdır.
Hey, Peter. Harry will be coming back from Europe early next year.
İnşallah güzel şeyler olacağına inanıyorum ben.
Maybe the two of you can start that business you always talked about.
Ben hiçbir zaman umudumu Allah'tan yana eee, şey yapmadım, kesmedim Can abi. Onun için devam, let's go yani.
This is opportunity knocking.
Hayat bu. Nerede, ne zaman, ne olacağını Allah bilir.
Benim bir arkadaş var.
Hı hı.
Abu.
Easy, easy, easy.
Ney?
yüz doksan sekiz saat Marvel, Marvel Rivals oynamış.
They didn't take everything. Maybe we could start over.
Maşallah. O neymiş la diyelim.
Peter.
İşsiz misin kardeşim diyelim.
There's no we.
Evet.
Without the grant from the city, I can no longer pay.
Gerçi işsiz misin diyorsun da ben de B F'yi iki yüz saat.
Oha Hasan dört bin, dört bin beş yüz saat dört bin beş yüz saat Elden Ring oynamış.
I need some time to think. If I were you,
N- Ne yapmış oğlum? Elden Ring'i on kere mi bitirdin
Ah,
I'd look for a new job.
anasını satayım? Gerçi Elden Ring'in saati kaç? on, on kere bitirse kaç saat derece toplam?
Oğlum Elden Ring yüz, yüz yirmi saat anca yüz, yüz,
Bütün boyutları yapmıştır.
yüz yirmi on saat oynasa talla kaç saat ediyor?
Bütün boyutları
yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin ediyor lan on kere bitirsem bile. <laughs> on kere bitirsem bile yani herhalde öyle
yani yüz defa bitirmiş amına koyayım.
oğlum bütün, bütün boyutları yapmış ama bütün boyutları yapmış.
olması lazım. Başka bir şey olamaz. Yani biz ona ne diyoruz?
Wish I could do something to help
Cılkını
Oyunda,
Doc.
çıkartmak diyoruz.
oyunda o kadar, o kadar, oyunda o kadar boyut var ki valla bile yapmamıştır yani.
Maybe call Harry. Ask him to talk to his dad.
Bir tane boyut yapmıştır oyunda.
Norman never listens to Harry.
Bunu bir kere bitirdim, daha bitirmedim.
He even tried to kill funding for his research stations.
Bu gold çantalar ne işe yarıyor la Talla?
Hey, one of those stations is nearby.
Spider-Man'de.
Onlar şey
Let's see how they're
Onları
ya, collection.
doing while Harry's in Europe.
toplayınca koleksiyon oluyor.
Tamam eyvallah.
İşte ya, başarım veriyor.
Eyvallah sağ ol.
İkimiz de cevapladık. Ben de bitirdiğim için oyunu.
Sağ olun. Sağ olun. <laughs> Ne diyeyim ne diyeceğimi bilmiyorum.
Ben hem, ben hem bilgisayar, hem bilgisayarda bitirdim hem PlayStation'da bitirdim.
Must be some way to help Doc.
Peki ilk elden sekiz level iyi mi kötü mü?
I'll think of something.
iki saat iki saatlik bir oynayış desek iyi mi sence? sekiz level olmak.
İyi.
Teşekkürler. Baya her şeyimi cevaplıyorsun sen. <laughs> Şey gibisin neydi? Kütüphane, kütüphane gibi ya.
Neyse.
<laughs> Maşallah kütüphane gibisiniz gençler.
Geçen gün arkadaşım diyor PlayStation oynamadan oyun kalmamış oğlum ne yapıyorsun diyorum.
Harry left me a message about these before.
Before he left for Europe.
Kütüphane gibisiniz ya maşallah.
Hey, I need a favor.
Oğlum akşam otururken mesela buraya gelmiyorum ya.
My mom's pet project was research stations that could benefit the public.
Hı hı.
Akşam otururken televizyon izleyeceğim, PlayStation açayım.
I launched them, but now that I'm away,
Mantıklı değil mi?
Eh, olabilir evet.
Oscorp's gonna shut them down unless they prove their value.
Ula ben.
Random bir yerde.
I was hoping you could watch them.
Ya Can abi bir an önce gel de bir sana bir sarılayım ya.
I left details in each one. Thanks, man.
Aşırı var ya özlem özlem diyorum şu an sana karşı.
As long as they're here, it's like a part of my mom is too.
Ve abimi görmek için.
İnşallah abicim.
Well, it's not gonna pay the bills, but it sounds like it means a lot to him.
Bir an önce gerçek manada bekliyorum seni yani.
İnşallah abicim de Mehmet
Ciddi söylüyorum yani.
I'll do what I can to help.
abinin büyük ihtimalle ben gelirsem Mehmet abinin ağzına sıçarım orada.
Niye lan? Hayırdır?
Diyeceklerim var.
Hmm. Tamam sıkıntı yok, beraber şey yaparız, hallederiz her şeyi.
I've got a couple stations measuring air pollution. The idea is to catch the, um, what's the word, contaminants
Videoda sen burayı kes de.
Abi Can abi benim kanalımı mı bulacak sanki sen de?
before they reach toxic levels. Between you and me, I think Oscorp wants this to fail because it might show they're polluting.
Değil mi gece?
Kim izliyor Can abi sen de?
The amount of polycyclic
Kimse izlemiyor ki. Ki sana
Kötü bir şey de a,
hydrocarbons in the air is way too high.
kötü bir şey de
abinin yapmıyor onu diyeceğim sadece.
And rising.
kötü bir şey demiyorsun ki Can abi.
If it keeps getting worse, people could die.
Kötü bir şey desen diyeceğim tamam lan.
Ağzını,
Can abi deme böyle şeyler derim de.
Particles are concentrating in trouble spots,
Kötü bir şey demiyorsun ki diyeyim sana.
ağzını edeceğim dedim yani.
like mini clouds of smog.
Ananı.
I'll swing through them and get samples, then trace them to the source.
Yani ah bir şey demiş olsam bari zoruma gitmez. E ben nasıl geçeceğim oraya ya? Oğlum ben buraya nasıl geçeceğim lan? Oyun sıkıntılı mısın sen? Ee ben oraya nasıl çıkacağım? Oyun harbiden sıkıntılı mısın sen? Buradan nasıl çıkacağız? Ananı. Oğlum bu Sweet Spider-Man iki değil ha, haberin olsun. Bu bulutlardan nasıl geçeceğiz anasını satayım lan? Ne? Saçma bu. Çok saçma gerçekten.
Nasty as they are, I gotta swing right through those clouds.
Tamam bir tanesinden geçtik. Böyle böyle yapacağız artık, yapacak bir şey yok. Sıkıntı yok yani Can abi, dert etme bu kadar. Sonuçta kötü bir şey söylemiyorsun yani. Ya oğlum yapmasana şunu ya. Sen sıkıntılı mısın oyun? Sağ süzül dedik de onu mu yap dedik? Push o. Can abi.
Değil mi abicim?
Hı. Yani dedim ki sen kötü bir şey söylemiyorsun yani.
For these clouds to be visible to the naked eye,
Canım benim.
Yapacak bir şey yok da insan anlamıyor.
the level of toxins must be up there. And gotcha!
Aa bugün şey çıktı değil mi? Tomb Raider çıktı. Doğru la.
I'm getting some good stuff. Well, good samples of bad stuff anyway.
Tomb Raider çıktı Hasan.
Hangi Tomb Raider? Yenisi mi, ben anlamadım.
Aylar önce aldım ve aylar önce aldım ve unuttum Tomb Raider.
Got it.
<laughs> O daha iyiymiş.
Oh! Feels like I'm breathing from a tailpipe.
Remastered olarak çıktı.
<laughs> Ne abi anlamadım.
Remastered olarak çıktı.
Hmm. Öyle mi?
Huh.
Hayda.
The toxin's coming from two types of car and a faulty smokestack.
Halacığım iyi misin abicim? Niye konuşmuyorsun?
I better get photos.
Diş ağrısı gene başlamış olabilir Can abi, normal. Ondan olabilir büyük ihtimalle. İnsanın canının ağrısı konuşturmaz onu. Tahmin edebiliyorum yani.
Çıkabilirsin dolan, niye bekliyorsun o zaman ağrın varsa?
Ananı o ne lan?
Hepsinden uzan değil mi Hasan? Zaten ben de çıkacağım.
Great light on that one.
Zaten Can abi çıkarsa ben de çıkarım büyük ihtimalle.
Hadi ben çıkayım o zaman hadi.
Lan çıkma. O kadar da abartma, hemen çıkma.
on beş dakika, on beş on dakika var zaten.
Perfect.
Ne bileyim hemen çıkıyorum. Hemen çıkıyorum deyince. beş on dakikanın beş on dakikanı şey yapaydın ya. beş on dakika daha bekleyeydin sanki, ne olacak?
Best smokestack picture I ever took.
Can abi.
The Department of Environmental
Efendim.
beş on dakikanı daha burada geçir la, bir şey olmaz.
Protection will take it from here. Maybe I should make a green spider costume for Earth Day.
Buradayım amınızda.
<clears throat> Aha ben de çıkınca.
Well, Harry's station just stopped a public health crisis.
Lan yalnız hepimiz bir rahatsızlığımız var yani, onu söyleyeyim yani.
Oscorp's gonna have a hard time arguing it's not useful.
Benim de hafif, çok hafif bir boğazımda tahriş var. Çok hafif, çok değil ama gene de bir rahatsızlık vermiyor değil yani Can abi.
Spider-Man, Shocker has escaped, and now he's robbing a bank on East thirty-first.
Geçmiş olsun.
What happened? I thought he was behind bars.
Saat sana da geçmiş olsun.
He was, but one of the guards just walked up to his cell and released him, then gave him his suit back.
Hatta Talha'ya da geçmiş olsun. Baya hepimize geçmiş olsun yani. Hepimiz şi- ortadaki şeyleri kapmışız yani Can abi.
I knew Shocker was working for someone. What did you get out of the guard?
Wish I could ask him, but he's dead.
Tamam amına.
Whoever made him release Shocker didn't want any loose ends.
Recep yayın açtı ama.
Damn.
Looking at the security footage, the guard was in some kind of trance.
Bu adam Rainbow niye bırakmıyor ya?
And it might have been the lighting, but it looked like
Bilmem.
Oğlum dört bin yetmiş var.
Ara beni biliyorsun abi, ben hap keyfime bakıyorum.
Tamam mı?
Well, that's creepy.
dört bin yetmiş var. Tamam
Oho
Okay, I'll
mı?
dört bin yetmişim olsa.
see what I can get out of Shocker when I get to the bank.
dört bin yetmiş Ti var.
Anasını ağlatır ha.
Ti var. Tamam mı?
iki K oynuyor demişti Talha.
dokuz bin yedi yüz X'si var. Ya bu dokuz var.
Oo. Abi başarım da King of Swing.
All units, armed robbery reported.
Bir başarım daha.
Rainbow oynuyor.
Respond.
Anladım abi.
Incident is active near Grand Central.
Bana Can abi ne yalan söyleyeyim. Bak ben de oyun oynamak istiyorum. Hani eee, ha, em, yer işini bir
Peter, I've been looking into the demons. Sounds like they've quietly established a power base in the vacuum left by Fisk.
Vacuum I created by putting Fisk
halledeyim Allah'ın izniyle.
Rainbow oynamam ben.
away.
Hasan. Rainbow hayatta oynamam.
Jameson was right. Demons are my fault.
Ama en çok da Warzone oynamak istiyorum ben.
But what were you supposed to do? Let Fisk keep godfathering?
Can abi. Bir türlü nasip olmadı şöyle güzel bir şekilde oynamak be Can abi.
Duydun değil mi beni? Rainbow oynamam ben.
Anladım abi.
Herman! Long time no see.
Nasıl istersen abi. Sıkıntı yok.
Hey, I'm no lawyer, but, uh, I'm pretty sure that's a parole violation.
Hani şey işi Allah'ın izni S S D işi hall şey olursa hal bir şekilde halledebilirsek Allah'ın izniyle.
Oops, guess we're stuck in here for a while. Want to play twenty questions?
Ben her şeyi indirmeyi düşünüyorum Can abi. Her şeyi.
No? How about we thumb wrestle?
Tamam tamam
Okay,
Yanlış mı düşünüyorum acaba?
açıkla.
face punch it is.
Doğru düşünüyorum da.
Her şeyi indirek yani. Her şeyi.
Yeah.
Bokunu püsürüğünü çıkarayım diyorum.
Whoa, your gauntlets are all digital now, aren't they?
Bir kere de biz çıkarak bokunu püsürüğünü be.
Kötü mü olur yani şöyle?
Olur.
Her şeyin bokunu püsürünü çıkarayım ya.
Man, put you back behind bars so we can talk science.
Nasip olmadı şöyle güzel oyunları indirip oynamak. Ya oyunu silmek zorunda kalıyorum.
Remember our first fight?
Ya başka bir şey oluyor, ne bileyim Can abi.
Me so young and stupid. You just stupid.
Doğrudur adam. Ne, ne diyorsun?
Coming your way.
Boş doğrudur ya.
Why are you doing this, Herman?
Yok sıkıntı yok Can abi. Nasip olursa her şeyi indireceğim Allah'ın izniyle.
If you come clean, I can help you.
I can help you.
Sorry, not gonna happen.
Hayır hayır. Ama bak önce ben atacaktım.
Catch!
Bilmiyorum artık yani oyun silmekten bıktım ya. Ya da hani
Nope, gotta try something else. I think that hurt me more than him.
biliyorsun yani. Bir şeyler bir türlü oynanmıyor. Rivals'ı bile silmek zorunda kaldım sırf şu, ol- şu olacak diye, sıkıntı oluyor diye.
Oha onu sildin mi?
Mecbur. Yeri yok biliyorsun. Şey hard disklerde s- yeri yoktu, bir de iki yüz elliye de yapamıyorum biliyorsun Can abi.
No, people don't use banks anymore.
Sıkıntı oluyor diye.
You're lucky you found actual cash. If you really want to rob banks,
Silmek zorunda kaldım. Biliyorsun Can abi şeyi.
try day trading. It's all the rage.
Yeri geçtim, hard diskler problemli Can abi.
Wait, wait, wait. No, no! Oh, come on, Herman!
Özellikle Call of Duty'de ne olduğunu biliyorsun Can abi yani.
If you tell me who you're working for, I can help you cut a deal.
Lan oğlum bir dur lan.
This one's gonna hurt.
Biliyorsun yani. Allah nasip ederse hal şey olursa her şeyi çok güzel yapacağım Allah'ın izniyle.
You're freaking me out, Herman. It's not like you to be afraid of people.
İndirmediğim kadar oyun indirmeyi düşünüyorum. Allah'ın izniyle.
Wait, these masked guys. What do they want the money for?
Artık istediğimiz oyunlara yer yok bahanesi olsun değil yani ha.
İnşallah tanıyorum.
Nasip olursa. Biliyorsun her şey Allah'ın izniyle nasip kısmet.
If you ask nicely, maybe.
Her şey nasip biliyorsun Can abi. Nasip de varsa.
Biliyorum.
Olur.
Okay, catch this one with your face!
Hayır.
Onda önemli.
Hayır.
Hayır. Lan gitmeyeceğim.
Ne oldu, hayırdır?
Ne yapayım? Dur bir dakika. Sıkıştım, sıkıştım ya sen dur ya.
Sıkıntı yok abi, sen şey yapma. Ya hay senin ağzına tüküreyim. Ya hak. Artık şöyle bir Warzone başlayak yani Can abi. Komple.
Give up now and we can protect you!
Olabilir. Bazen başladık şimdi bit, bitti de.
Bir şey yapamıyorum, kusura bakma.
Getiririz.
<laughs> Yüklenmiyor Can abi, harita yüklenmiyor. Silah yüklenmiyor. Harita yüklense başka şeyler yüklenmiyor yani, sorma.
Okay, last chance to give up. This time I really mean it!
O yüklense başka şeyler yüklenmiyor namussuz.
Okay, I was kidding before. Now is your last, last chance.
Oğlum bu ne zorlu bir düşmanmış. Ananı, dokuz canım kaldı.
Seriously.
Ya ama hayır, öyle bir şey yok ya, kaçıyordum ben. Aptallık yapmayın. Tüküreceğim çanağına oyun.
Okay, last chance to give up.
Ananı ama ya.
Really mean it.
Oğlum bir sal lan. Kaçamıyorum da. Şuna bak.
Okay, I was kidding before.
Lan bir bırak, bir bırak.
Now is your last, last chance.
Hayvanın dölü.
Seriously.
Kaç can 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 az. Sıçtık. Evet. Let's go. <laughs> Bu kadar oğlum.
Sorry, Herman.
<laughs> Çok mu abarttım acaba?
You brought this on yourself. Literally.
Oh. Ben de tam herhalde bu bölümde kalmıştım oynarken. Bu bölümde geçmiş olacağım. Bir buçuk saattir oyunda olmuş olacağım. Çok mu? Yani aslında iyi idare eder bence. Gibi gibi.
Man, he was scared and desperate.
İdare eder bence. Yani olabilir.
Evet.
These demons are everywhere all of a sudden.
Bilemedim. Financial stop shop. Ih. Heh.
Okay, Yuri, Shocker's all yours now.
Ne, konuşacak bir karakter varsa konuşsun.
Good work. We have a special cell waiting for him at the raft.
Ondan sonra videoyu noktalayalım, yeter.
We'll make sure he stays behind bars this time.
Also, I'm pretty sure he was working for the Demon Gang.
Yani sizi bir buçuk saatlik bir toplam iki bölüm olarak hesaplamadım.
Demon Gang? Sounds like a Daily Bugle headline.
Hey, the Bugle is a perfectly fine news organization.
Bir bölümü şey oluyor. Bir şeyle bırakmış olacağım.
Not sure I'd call it news.
Well, I've heard they have some really good reporters.
Bol bol izlersiniz inşallah.
Anyway, have you had any more reports on demon, uh, guys with masks?
Let me get back to you. By the way, how much of a mess did you make inside that bank?
O konuşana kadar ben de şu çantaları toplayayım.
You probably don't want to know.
Shouldn't have asked.
Evet, herhalde bitti.
Fight with Shocker took a while. Time to catch up on what I've been missing out in the city.
Konuşsana. Konuş lan, çabuk ol. Aa, şuradaki backpack'e de gidelim. Sonra da video noktalama. Noktalı virgül yapacağım videoyu. Woohoo! Aslında hiç çıkasım yok ya. Ah, power'ım bir tık daha yüksek olsaydı be. Şimdi ya yayındaydım. Bir tık be. Aha, altın sarısı şeyi buldum, çantayı. Ananı dur lan. Evet, altın sarısı çantamızı da bulduk. Bir dahaki videoda görüşürüz.